Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz bardak altlığı, isterseniz yatak odası takımı, isterseniz şömen yapabileceğiniz rengarenk menekşe desenli bir örgü modeli göstermek istiyorum. Alize Diva ip kullanıyorum. Şöyle iplerimi alayım. Önce sarı ipimle örgüme başlamak istiyorum. 1.70 milim kalınlığında tığ kullanıyorum. Hemen bir halka oluşturarak örgüme başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Başlangıç kısmına batarak halkamı kapattım. 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum, halkamın içerisine giriyorum. İkili trabzan olarak kapatıyorum. Halkamın içini bu şekilde ikili trabzan ile tam 14 adet trabzan dolduruyorum. 14 adet trabzanımı dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane trabzanımı doldurdum. Hemen başlangıç zincirime batarak aldığım ilmeği kapatıyorum. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum, başını doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum ve ikili trabzan olarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, hemen yanına batıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bu şekilde araya birer tane zincir çekerek her trabzana bir defa batarak halkamı tamamlıyorum. Son kez bir zincir çektim. Başlangıç zincirini 1, 2, 3 tane sayarak batıyorum ve aldığım ilmeğimi kapatıyorum. İkinci sırayı tamamladım. 3 tane zincir çekiyorum, başını doluyorum. Hemen ilk boşluğa giriyorum. 1. Tekrar aynı boşluğa giriyorum. 2. Hemen başını doluyorum, bir sonraki boşluğa giriyorum. Her boşluğun içerisine, her yuvanın içerisine 2 adet trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde her yuvaya 2 2 trabzanlarımızı doldurarak halkayı tamamlıyoruz. Son yuvanın içerisinde 2 trabzan yaptım. Şu anda 14 trabzan ile başladım. 28 tane trabzanım oldu. Hemen zincirime girerek kapatıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımın üzerine batıyorum. Başını doluyorum. İlk trabzana tekrar bir kez daha batıyorum. Çift girdim. Sonraki trabzana tek olarak giriyorum. Bu sırada bir adet çift trabzan yapıyoruz. Yani aynı trabzanı çift olarak batıyoruz. Sonraki trabzanı bir tane olarak yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde bu sırayı tamamlamamız gerekiyor. Bu bir tane çift oldu. Sonraki tek. Bu şekilde bir tek, bir çift, bir tek, bir çift şeklinde sıramızı dolanıyoruz. Bir tane çift, en son tek olarak yapıyorum, sıramı tamamlıyorum. Hemen zincirimin içerisine battım. Aldığım ilmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. sırayı tamamladık. 5. sıraya geçtik. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Burada zincirleri sayı almadım. Eğer zincir sayı alırsanız ona göre trabzan sayısını eksik yapmanız gerekir. İlk trabzanımı çift olarak batıyorum. Sonra tek. Sonra bir tane daha tek. Şöyle açıklayayım ben size. Burada ilk sırayı çift batıyoruz. Bir sonraki sırada bir çift bir tek şeklinde batıyoruz. Sonraki sırada bir çift iki tek şeklinde batmamız lazım. Tekrar çift olarak batıyorum. Çift yaptım. Sonra iki adet tek yapıyorum. Şimdi tekrar çift yapıyorum. Bir tane çift, iki tane tek, bir tane çift, iki tane tek şeklinde bu sırayı tamamlıyorum.
Buraya çift olarak batıyorum. Devamında 2 adet tek olarak batıyorum. Hemen zincirimin içerisine batarak halkamı kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Hemen ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Buraya çift olarak batıyorum ilk trabzanıma. Sonraki trabzanıma tek. Bir tane daha tek olarak batıyorum. Bir tane daha tek olarak batıyorum. Burada her sırada çift batmıştık. Burada bir çift bir tekti. Burada bir çift iki tekti. Burada bir çift üç tek olarak devam edecek. Her sırada bu tek olarak battığımız trabzan sayısı bir tane artacak. Burayı çift battım. Sonra 3 adet tek olarak batıyorum. Bir tane çift, 3 tane tek. Ve tekrar çift olarak trabzanlarımı devam ettiriyorum. Bir tane çift, 1, 2, 3 tane tek ve tekrar çift şeklinde devam ediyoruz. Sıramı tamamladım. Hemen zincirime batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlk trabzanımın tepesine çift batıyorum. 2 tane. Bir önceki sırada 3 tane tek adet yapmıştık. Bu defa 4 tane tek yapıyoruz. Bir tane çift, 1, 2, 3, 4 tane tek. Tekrar bir tane çift. Sonra 4 adet tek. Bunu oda takımı şeklinde büyütmek istiyorsanız sıraların artış bölümü aynı bu şekilde devam edecek. Her sırada aradaki yaptığınız tek ilmek sayısı bir tane artacak. Ben sıramı tamamladım. Hemen önce kapatalım.
Şu anda 84 tane trabzanım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sırada 84 adet trabzana ulaştım. Bunu büyütmek isterseniz oda takımı şeklinde, şömen şeklinde istediğiniz yerlere uygulamak için aynı şekilde her sırada aradaki uyguladığınız tekli trabzan sayısını bir tane artırarak devam etmeniz lazım. Böylece oldukça düzgün bir daire elde edersiniz. Bakın herhangi bir kıvrımı falan yok. Düzgün bir daire elde edersiniz ve bu büyüklüğü ayarlarken kenar çiçekleri için her çiçek için 14 adet trabzan gerekiyor. 14 ve katları olarak denk gelecek şekilde büyütmeniz lazım. Bunu göze alarak istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar artırarak devam edebilirsiniz. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle çektiğim zinciri söküyorum. Hemen siyah rengime geçiyorum. Burada sarı rengimi kesebilirim. İşim bitti çünkü. Daireniz istediğiniz büyüklüğe geldikten sonra siyah renge geçiyoruz. 4 tane zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanıma batıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Burada her trabzanı bir defa batıyoruz. Arada birer tane zincir çekiyoruz. Etrafını dolandım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen başlangıç zincirine batıyorum. Kapatıyorum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Beyaz renge geçiyorum. 1, 2, 3. Başını doluyorum. Yuvaya giriyorum. İkili trabzan örüyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha trabzan. Arada bir tane zincirim var. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Bir tane zincir. Her yuvaya 2 adet trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum.
Arada bir tane zincir çekerek bu şekilde devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Son boşluğuma bir tane trabzan yaptım. Zincirle birlikte iki tane olarak sayacağım. Girerek ilmeğimi kapattım. Hemen burada ipimi kesiyorum. Açık tondaki mor ipime başlıyorum. Hemen ilk boşluğa batıyorum. Sonra başını doladım. İki trabzanla arada bir zincir çekmiştim. Bu boşluğa giriyorum. Buraya ikili trabzan dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane trabzanımı yaptım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir sonraki boşluğa girerek 6 adet trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa girerek sık iğne ile kapatıyorum. Ben sıramı tamamladım. Başlangıç noktasına batıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Şimdi burada hemen ipimi kesiyorum. Hemen daha koyu renkte olan mor rengime geçiyorum. Başlangıç noktasına bir kere batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bundan sonrasında her ilmeğin üzerine bir kez batarak sık iğne ile şeklinde kapatarak devam ediyorum. Aradaki battığım yere tekrar batıyorum. Kapatıyorum. Trabzanlarımın üzerine her trabzana bir defa batarak bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 adet yaprağımı tamamladım. Hemen bu aradaki boşluğa batıyorum. Burayı sık iğne ile kapatıyorum. İlmeğimi bıraktım. Başlangıç noktasına batıyorum. İlmeğimi buradan alarak geçiriyorum. Bir tane zincirle kapatıyorum. Sonra kaldığım yerden tekrar devam ediyorum.
Sık iğne şeklinde her trabzanın tepesinde bir defa batarak örgümüze devam ediyoruz. Birleştirdikten sonra 1, 2, 3 adet yaprak daha tamamladım. Bakın burası birleşme yeri. 1, 2, 3, 4. yani birleşme yerinden önceki bu yaprağın arasından giriyorum. İlmeğimi buradan geçiriyorum. Tekrar göstereyim, bakın burası önemli çünkü. Burası bağlama yeri. Ekleme yerinden sonra 1, 2, 3 adet daha yaprak yaptım. Bağlama yerinden bir önceki yaprağımızın birleşim yerine giriyorum. İlmeğimi buradan çekerek çıkartıyorum. Bir tane zincir çekerek hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Burası ilk bölümümüz. Burası iki yaprağımızın arasındaki bölüm. Bu şekilde kenar kısmını devam ediyorum. Birleşim yerinden sonra burada arada iki tane bakın boşluğumuz var. Yaprağımızın döndüğü kısım var. Bu kısımdan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 adet yaprağımızı tamamladık. Şu iki yaprağın birleşim yerinden sonra 1, 2, 3, 4 tane yaprak ediyor. Bunu hemen 1, 2, 3, 4, 5 yaprak geriye sayıyorum. Birleşim yerine batıyorum. İlmeğimi buradan çekerek bir zincir ile devam ediyorum. Şöyle düzeltelim hemen, biraz daha iyi anlarsınız. Menekşe yaprağımız 5 adet. Aynı şekilde arada bu iki tane boşluğu yaptıktan sonra bir yaprak daha ördük. İki yaprağı arada birleştirdik. Devamında 1, 2, 3, 4 yaprak daha yaptıktan sonra, yani menekşemizin yaprağı 5 taneye tamamlanınca burayı tekrar birleştirdik. Şimdi tekrar devam ediyorum. Burada iki yaprak, ya menekşemizin yaprağı içe doğru dönecek. Sonra bir yaprak daha yaptıktan sonra iki yaprağı birbirine ekliyoruz.
Şu şekilde kıvırdığım zaman bakın zaten ilk yaprak 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi tamamlayınca tekrar yaprağımızı bu şekilde birleştirerek devam ediyoruz. Menekşemizin bitim yerini buraya ekledikten sonra 1, 2, 3 yaprak daha tamamladıktan sonra burada menekşemizin ilk yaprağının bittiği yere giriyorum. İlmeğimi buradan çekerek birleştiriyorum. Şu şekilde bakın iki şerli yaprak şeklinde arada birleştirdik. Burada bir tane zincir çektim. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Burası birleştirdiğimiz yer menekşemizin ilk yaprağının bittiği yer. Devamında 1, 2, 3, 4 yaprak daha tamamladıktan sonra buradan menekşeyi aynı şekilde birleştirerek üst kenar bölümüne devam ediyoruz. Yaprağımızı iki yaprağımızı ekledikten sonra 1, 2, 3, 4 yaprak daha tamamladım. Hemen birleşim yerinden önceki yaprağımızın içerisine giriyorum. Menekşelerimizin yaprağı 2, 5 adet. İki menekşenin birleştiği alt bölümde ise iki yaprak da aşağı doğru dönemeç kısmı. Şöyle hemen düzelterek gösterelim. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben tamamladım, son yaprağıma geldim. Bakın aşağı kısımda, dönen kısımda iki tane yaprağımız var. Devamında bir yaprak daha yaptıktan sonra arada birleştirme yaptık. Birleştirme yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane yaprak ördüm. Şimdi bunu diğer yaprağa bağlamam gerekiyor. İlk başlangıçtaki yaprağın bir tane yaprağını sayıyorum. Hemen aradaki boşluğuna giriyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Son iki yaprağımı tığlayarak bitiriyorum. Şöyle göstereyim. Başlangıç yaprağı ile birlikte biz bu kısmı son yaprakta birleştiriyoruz. Hemen bir tane daha yaprak yapıyorum. Şöyle tutalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane tamamladım. Hemen bu yaprağı da kapatıyorum. Kapanışımız bu şekilde olacak.
Başlangıç yerine geldik. Hemen bu araya giriyorum. İlmeğimi kapatıyorum ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Hemen ipimi arka tarafa doğru çekiyorum. Bu iplerin hepsini örgümüzün arasından geçirerek temizlememiz lazım. Sonrasında keserek bitiriyoruz. Anlattığım şekilde bunu büyüterek yatak odası takımları için kullanabilirsiniz. Şömen tablo yapabilirsiniz. Sehpa örtüleri yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Eğer istek gelirse bu modeli bebek battaniyesi, kırlent veya yatak örtüsü şeklinde nasıl uygulayabileceğinizi, o motifin de yapılışını göstermek istiyorum. Bunu dilerseniz mor rengi yerine pembe rengin tonlarıyla yapabilirsiniz. Burası da arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.